Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size el yapımıyla amfi yapmayı göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti
Şimdi geliyorsunuz. Ses efekti diyorsunuz. Yani el yapımı amfi dediğim şu şekil. Sadece bir mikrofonla çok güzel bir de ses kalitesi güzel bir hoparlörünüz varsa çok kolay bir şekilde kendinize güzel bir amfi yapabilirsiniz. Şimdi geliyoruz. Birazdan da nasıl ses çıkardığını göstereceğim. İki tık mı tıklıyorduk? Heh, iki tık tıklıyoruz. Dinle diyorsunuz. Bu aygıtı dinle diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bakın arkadan yankı yapıyor. Şimdi telefondan çekime geçelim. Evet arkadaşlar. Ulan neye yankı yapıyorum? Şunu kapat. Şimdi lan git. Şimdi şeyi gösteriyorum. Nasıl ses çıkaracak amfimizi yaptık. Şimdi bu arkadaşı alıyoruz. Sazın hemen altına. Sazın altına aldık. Gel oğlum sen. Bak. Tam mikrofonu saza değecek şekilde. Tamam ana. Saza değecek şekilde alıyoruz. Şu şekilde iyice yakınlaşması gerek. Veriyorum müziği. Görüyorsunuz, mükemmel bir ses. Mükemmel abi, yani ev yapımı en kolay şekil. 300 liraya amfiye vermeniz gerek yok. Kendi çapınızda evde düğün verebilirsiniz bu şekilde. Güle güle.